Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar, merhabalar, en güzel günler, en güzel haftalar, sağlıklı günler sizlerin olsun. İnşallah. Şimdi arkadaşlar, piyasa öyle bir piyasa oldu ki bu borsa piyasası gerçekten çok enteresan şeyler olmaya başladı. Yani her türlü dalavere, dubara dönmeye başladı. Yani bakıyoruz, özellikle geçen iki gün önceki videomda sizlere demiştim ki endeks 10.000 üzerine attığı zaman sat, 9750-800'de al. 10.000'in üzerine geldiği zaman sat, al, sat, al. Taktik yapılabilir. Bunu yapanlar olmuş. Bana mesajlar geldi. Teşekkür edenler oldu. Fakat bazıları da yani aldığı hisse gitmemiş, sattığı gitmiş, aldığı düşmüş. Bunlar normal şeyler. Trade yapıyorsan, al sat yapıyorsan mutlaka stop noktanı belirleyeceksin. Yani ben buradan aldım, buraya gelince bu kadar zarara kabulüm eyvallah deyip kesip çıkacaksın. Çünkü biraz daha düştü, biraz daha alayım, ortalama çekeyim, biraz daha düştü, ortalama çekeyim. Tamam düştü, ben bu zarara vermiyorum. Ertesi gün biraz daha düştü, ben orta vadeciyim. İşte en büyük yanlış bu. Sen trade için, al sat yapmak için hisse aldıysan sen orta vadeci değilsin. Sen al satçısın. Onun için o hisse düştükçe ortalama çekmen de yanlıştır. Eğer bir hisse ucuzladı, ben bunu uzun vade alacağım, beklentisi iyi, güzel bilanço bekliyorum, büyüyecek gibi araştırıp da aldıysan zaten fiyatına hiç bakmana gerek yok. Alacaksın, tutacaksın. Nasıl dolar, euro, altın aldığında kenara koyuyorsan aynısını yapacaksın. Bu şart. Fakat bizim piyasalar çok enteresan şeyler oluyor dedim ya, şimdi oraya döneceğim. Her türlü manipülasyon, her türlü spekülasyona açığız. Bir bakıyoruz hisseler artı 1,5-2, aradan bir saati geçmemiş, yalan bir haber, artık doğru mu yalan mı onu da tam olarak bilemiyoruz da. Yani enteresan, yurt dışından gelen yapılan kargoya bugün vergi zammı geldi. Borsa bundan mı düştü? Geçen hafta içerisinde bu mecliste kavga oldu, borsa ondan mı düştü? O zaman her halta bizim borsa düşüyor. Tamam da kardeşim, bu kadar sığ, bu kadar oynak, bu kadar ne olduğu bellisiz yere biz neden yatırım yapıyoruz?
O zaman çıkalım gidelim paramızı altına, dolara, euroya, bankaya, mevduata, bilmem neye koymak daha mantıklı. Burada bu kadar oynaklık olmasının tek sebebi var. Hatta bugün borsanın düşmesindeki en önemli nedenlerden bir iki tanesi, birincisi sosyal medyadan ve Twitter'da birçok yerlerde, basında mı diyeyim artık, işte sosyal medyada diyeyim, Ekonomi Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in görevi bırakmak istediği gibi gelen haberler. Piyasa şokta. Piyasa bu, yani eğer Mehmet Şimşek istifa eder ise ben piyasada en az eksi 2,5-3 borsada, artı hisselerde de eksi 7-8 4-5 gün bu hareketi yapacağını. Endeksin 7000 6800, 6800 7000'e kadar da geri çekilme ihtimalini görüyorum. Mehmet Şimşek ben bıraktım gidiyorum dediği an. Bu kesin. Çünkü yabancılar sende ne bekler? İstikrar bekler, istikrar. Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu faiz artırımı, sıkı mali politikası, OVP gibi çeşitli bu işte dolar euroyu baskılaması haricinde sıkı mali politika, vergi artışı gibi işler yabancıların işine geliyordu. Bunlar olmadığı sürece yabancı yatırımcı zaten %25-30 civarında bizim borsada, o da %15'i çıkar gider, %10'u kalır. O da ne yapacağını bilemeyiz. Onun için Mehmet Şimşek'in en azından yılını, senesini doldurmasını isteriz. Mehmet Şimşek zaten her gün bir vergi çıkarıyor. Bugün de yurt dışından gelen kargo hizmetlerine vergi geldi. 3 gün önce köprülere, otoyollara zam geldi. Geliyor da geliyor, geliyor da geliyor. Ben anlamıyorum. Her şeye vergi gelirse, her şeye zam gelirse bu enflasyon nasıl düşecek merak ediyorum. Sen köprüye zam yapıyorsun. Güzel, yap. İstersen 1000 lira yap. Gidiş 1000, geliş 2000. Doldur. Peki oradan geçen vatandaş, bir nakliye aracı, bir mal aracı. Diyelim ki ben bir tırlarım var. Buradan köprüden geçecek İstanbul'a ve İstanbul'dan gelecek işte Anadolu'ya gidecek. Oradan geçiş maliyetini, köprüye yapılan zammı, o maliyeti neye yansıtacak?
Mazota zam, motorine zam, benzine zam, vergi vergi. Tabii ki onun maliyetini malı patronu tabii ki diyecek ki 500 liraydı köprü, 1000 lira oldu. 1000 lira gidiş, 1000 lira geliş, 2000 lira oldu. %100 zam oldu. Ben ne yapacağım? Bu 1000 lirayı en az 2000 lira olarak yansıtacak malına. Olan yine vatandaşa olacak. O büyük patronlara hiçbir şey olmaz. Devlet vergi yapıyorsa vergisini koyar. Zam yapıyorsa zamını koyar. Büyük patronlara hiçbir şey olmaz. Olan gene gariban vatandaşa, emekliye, memura, işçiye olur kardeşim. Bu şekilde de enflasyon istediğiniz şekilde düşüremezsiniz. Enflasyonu düşürmek için önce siz zam yapmayacaksınız. Siz zam yaptıkça, maliyetler arttıkça her şey yukarı çıkacak. Sizin zam yaptığınız için enflasyonu düşürmeniz daha da geç uzayacak, gidecek. 2020, 21, 22 yıllarında, 23 yıllarında her ay %2,5-3, 2,5-3, 2,5-3 enflasyon gelirken şimdi acaba 1,5, aylık 1,5'un altına düşüremez miyiz? Davası çalıyoruz. Ya 1 kilo çay 200 TL olmuş. 1 kilo çay. Ya bu Türk halkının en çok içtiği çaydır. Ya 1 kilo çay 200 TL olur mu ya? Ben anlamıyorum. Yani çay üretenlere bir şey demiyorum. Masrafları çok. Üretimdeki o harcadıkları para çok. Maliyetleri çok. İşçi maliyetleri çok. Tabii ki yapıyor. Ama buna bir çözüm olması lazım. Bu nasıl olacak? Artık bunu da siz araştırın. Yani ben enflasyon düşeceğine fazla inanmıyorum. Enflasyon düşmediği sürece faizlerin de geri geleceğine inanmıyorum. Doların düşeceğine inanmıyorum. Borsanın yükseleceğine de artık inanmıyorum demeye dilim varmıyor. Ama yıldıracaklar, bıktıracaklar, her türlü dalavere dubareyi döndürecekler. Ama bu borsa yükselecek. Bunu da bir yere yazın. Sabredenlerin her zaman para kazandığı yerinde borsa olduğunu her zaman iddia ederim ve ediyorum. Ama alış zamanları, borsada çıkış zamanları bunlar çok önemli. Mesela ben bir hisseyi aldım, 10 sene bakmıyorum. Tamam, o zaman hiç borsayla ilgilenmiyorsun gibi bir şey. Ama ben bu hisseyi aldım, her hafta bakıyorum, her gün bakıyorum, bir ay sonra bakıyorum, 3 gün sonra, 3 saat sonra, 5 dakika sonra bakıyorsam o zaman sen borsacı olamazsın. Karı görünce satmıyorsan zararı görünce ağlamayacaksın. Bu kadar basit. Şimdi endeks düşerken, endeksimiz düşüyor.
Biz nasıl para kazanırız? Birkaç bir şey açıklayacağım. Şimdi Sağlık Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamada ben şunu anladım. Bizde, yani Türkiye'de maymun çiçeği virüsü var. Görüldü, olacak ama önceki gibi kapatma ve aşırı bir şekilde böyle eve kapanma, fabrikaların kapanması, maske gibi şeyler olmayacak. Bundan dolayıdır ki geçenlerde Afrika'da çıkan maymun çiçeğinden dolayı geçen hafta içerisinde sağlık sektöründe hızlı bir yükseliş yapmıştı. Ve ondan sonra ulaşım sektörü en çok etkilenen negatif yönlü piyasada, borsada ulaşım sektörü çok etkilenir. Bu bir. İkincisi sağlık ve gıda sektörü de tam tersine, teknoloji sektörü de tam tersine pozitif yönlü etkilenir. Virüs yayılmak üzere. Geldi gelecek yani. Kapımızı çaldı. Bu kesin. Şimdi geçen hafta, iki hafta sağlık sektörü hızlı yükseliş yaptı. Bu hafta düzeltmeye girdi. Yani bu düzeltme sağlık ve gıda sektöründe benim için yatırım tavsiyesi olarak söylemiyorum. Ben kendim kademeli olarak alış yapacağım. Sağlık, gıda, özellikle gıda sektöründe en çok hangiler gidiyordu? İşte un sektörü giderdi. İşte perakende sektöründe hareket olurdu. Teknoloji zaten bugün de Teknosa tavan yaptı. O tür hisselerde hareketlerin olacağını düşünüyorum. Bu yayıldığı an. Bir de sağlık sektöründe de işte sağlık sektörünü biliyorsunuz, sağlık hisseleri ve ilaç hisseleri. Ama kesinlikle paramızın tamamını ne bir ilaca, ne bir gıdaya, ne bir sağlığa, ne bir teknolojiye yatırmayacağız. Kesinlikle iki tane teknoloji, iki tane sağlık, iki tane ilaç, iki tane gıda. İki tane teknoloji. Yani böyle ikişer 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 sepet şeklinde yaptığımız zaman kısa vade olarak diyorum, dalgalanma olacaktır. Paranızın, yani diyelim ki benim 100 bin lira nakitim var. 50 bin lirasını yarın alırım. Geri kalanını da eksi 7-8, eksi 7-8 yaptıkça parça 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 bu şekilde bir sepet yaparım. Sadece bir ay süreyle, bugün ayın kaçı? 21 Ağustos. Eylül'ün sonuna kadar tutun, not alın, bana Twitter'dan atın, ben şunu almıştım, şöyle oldu gibi bana mesaj atın. Twitter'dan bana ulaşın. Ben de hangi hisseleri aldığımı, nasıl para kazandığımı veya zarar ettiğimi sizlere anlatacağım, birebir yazacağım ve söyleyeceğim.
Geçen hafta sağlık sektörünü söyledik. İki tane tavan yaptı, iki tane dip yaptı. İşte iki tavanda satmadıysan, iki tavanı gördüysen artık o senin sorun. Bunlar kısa vadeli olaylardır. Yani ben bir hisse aldım, %10-12 gördü, Allah bereket versin deyip kaçacaksın. Çünkü tavan tavan gidiyor. Tavanı bozduğu an vereceksin. Tavanı bozdu, biraz geldi, biraz daha alayım. Yanlış. Aldım, tavan yaptı. Bekliyorum. Artı 7-8'e geldi. Baktım aşağı geliyor. Vereceğim, bekleyeceğim. Öbürüne geçeceğim. Bu şekilde de stratejiler yapabilirsiniz. Hani kısa vade almış olduğunuz hisselerde sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bunların zararını çıkarmanız için. Bu şekilde hareketler olabilir. Nasıl 34-36'dan Yiğit Akü'yü zararınızı çıkaracak hisse diye videosunu çektik. 60, 62, 64'lere kadar geldi. Şu anda 52-54'lerde. Gelsin 40-45'e tekrardan gömeceğim. Ben de gömeceğim. Ama şu anda az miktarda var. Bekliyorum. Çoğunluğunu 62-64'lerden verdik. Ama şu anda az miktarda var. Bekliyoruz. Ne zaman? Tarihi zirve aşıldığında alırım. Yani 62 geçilir, üzerinde 2 seans kapanış yaparsa giderim 65-68'den alırım ama 52-55'ten almam. Çünkü neden? 40-45 aralığına gelme riski olabilir. Kısa vade düşünenler için. Ama ben uzun vade 2025 yılı sonuna kadar ben bunu alacağım, tutacağım diyorsan Yiğit Akü, hiçbir sorun yok. Geri çekilmeleri alış fırsatı olarak değerlendirme imkanına da sahipsiniz. Endeks 9715 seviyesinin altında kapanış yapar ise sadece bu Mehmet Şimşek'in istifa etmesi, maymun çiçeğinin hastalığının yayılmasından dolayı aşağılara gelir ve burada da sağlık ve dediğimiz sağlık ilaç sektörüne, gıda hisselerine girilir, teknolojilere girilir. Yine zarar etmezsin. Endeks isterse 6000'e gelsin, sağlık sektörü, o dediğimiz sektörler zaten gidecektir. Yine zarar etmezsin. Bunu asla unutmayın. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar da olurlarsa seviniriz. Olmazlarsa canları sağ olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.